Şu anda Pavo Finansal Teknoloji Çözümleri standındayız. Yunus Bey ile beraberiz. Yunus Bey, öncelikle sizi tanıyabilir miyiz?
Merhaba, ben Yunus Kocaoğlu. Bilgisayar mühendisiyim. 25 yıldır yazılım işleriyle ve ödeme teknolojileriyle, bankacılık işleriyle uğraşıyorum. Pavo içerisinde de CTO'luk görevi yapıyorum. Teknik ekibin başındayım. Ödeme sistemleri konusunda ürünler geliştiriyoruz.
Ödeme sistemleriyle ilgili yaptığınız yenilikler, onlarla ilgili bilgi alabilir miyiz sizden?
Tabii biz ödeme sistemleri alanında Gelir İdaresi Başkanlığı'nın yayınlamış olduğu en yeni kılavuz olan Güvenli Mobil Ödeme Elektronik Belge Yönetim Sistemi'ne kılavuzuna uygun olarak ürünler ve çözümler geliştirdik. Bu ürün ve çözüm ailesinin en önemli parçası Android POS dünyası. Hem Android POS tarafında hem Android ödeme terminalleri tarafında işletici kuruluşa uygun, Gelir İdaresi Başkanlığı lisanslamasına uygun olarak Pavo olarak lisansımızı aldık ve bu lisansın altında da arkasında e-belge üreten, otomatik olarak e-belgelerin üretildiği sistemde perakende dünyasında yepyeni bir çözüm geliştirdik. Bu çözümün bir parçası POS tarafı, yani kredi kartıyla tahsilatların yapıldığı taraf, bir parçası da ödeme terminalleri tarafı, yani ürünlerin seçilip kasiyer tarafından sepetlerin oluşturulduğu veya self-servis kasalar tarafından kişilerin kendi kendine alışveriş yaptıkları. Ama burada anahtar nokta Gelir İdaresi Başkanlığı lisansını almış ve Android taraf dünyasında tamamen dönen, içerisinde Windows olmayan bir sistemle bu yazılımlarımızı geliştirdik. Arkasında BKM Tekpos uygulamasıyla 15 bankaya bağlanabilen ve bütün bankalarla entegre bir şekilde çalışan, perakende dünyasına çok ciddi anlamda yenilik getiren ürün ailemize pazara sunmuş olduk. Burada da onların tanıtımlarını yapıyoruz.
Yeni çalışmalarınız var mı ileri dönük?
İleri dönük olarak tabii var. Öncelikle cep telefonlarını posta çevirmekle ilgili, soft post dediğimiz yapılarla ilgili çalışmalarımız var. Onları da yakında pazarda duyuracağız. Bu sayede küçük esnaf dediğimiz post alma gücü olmayan veya almak istemeyen, çok daha hızlı ödeme yapmak isteyen esnaflarımıza, satıcılarımıza cep telefonlarını posta çevirmekle ilgili çalışmalarımız var. Diğer yandan sanal post, yani e-ticaret dünyası ile ilgili 507 nolu tebliğ, güvenli mobil ödeme ile e-ticareti bir araya getirecek çözümlerimiz var. Bir taraftan da PF dediğimiz Purchase Facilitator'larla, yani ödeme kuruluşlarıyla entegrasyon yaparak onların üzerinden fiziksel posumuzu daha geniş pazarlara sunma imkanı sağlayan ürünler geliştiriyoruz.
Çok güzel. İstanbul Perakende günlerindeyiz. Ben size de sormak istiyorum. Fuarın ikinci günü, son günü. Ziyaretçiler, gelenler nasıl? Memnun musunuz? Öyle bir sorayım ben.
Evet, çok memnunuz. İlgiden çok memnunuz. Gerçekten 360 derece işin içinde olan tüm paydaşlar burada. Hem bizim müşterilerimiz burada, bizim vendorlarımız da burada. Bir yandan da gerçek perakende sektörünün son tüketicilerimiz marketler, tekstil kuruluşları burada geziyorlar. Hepsiyle ürünlerimizi paylaşıyoruz. Onların feedbacklerini alıyoruz. Eksik bulunduğumuz noktaları tespit ediyoruz. Onların taleplerini alıyoruz. Biz geçen sene de buradaydık, bu sene de buradayız. Bundan sonra da burada olmaya devam edeceğiz.
Teşekkür ederim Yunus Bey. Çok sağ olun.
Röportaj için.